Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünü çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet, Paşabahçe'nin e, şöyle çay bardakları var. Şu şekilde bir göstereyim. Fiyatları ise e, yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle gayet güzelmiş. Ben çok beğendim. Ve burada meyve salatası var, tabağı var pardon. Onu da göstereyim sizlere. Gristol markasının. Ee, bunun da fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Şu şekilde bir meyve tabağı otuz iki santim çapında, fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Şöyle bayağı büyük ve çok güzel bir ürün. Evet, burada da şöyle makarna tabağı var. Bu da yirmi altı santim çapında. Fiyatı ise yetmiş dokuz.
Plastiklere mi diyor?
Ee, şöyle fiyatı bu şekilde bir makarna tabağı var. Evet, burada da Chefs markasının şöyle yirmi altı, yirmi sekiz santim çapında. E, fiyatları ise iki yüz seksen dokuz lira. E, bir fiyatı var böyle. Bu da gayet güzelmiş. Şu şekilde. Evet, Paşabahçe'nin bu şekilde de su bardakları var. Altılı olarak satılıyor. Şöyle. Fiyatları ise ne kadarmış bakalım. yüz otuz dokuz lira. Her bir iki yüz altmış cc çapında. Gayet e, güzelmiş. Ve e, meşrubat bardakları varmış. Onları da bir göstereyim bakalım. Onları şu anda gerçi göremedim. Şöyle termos var onun. E, çelik termos iki litrelik oluyor bu da. Fiyatları üç yüz doksan dokuz lira. Evet, e, bu da şöyle bir ürün iki litrelik oluyor. Fiyatları ise üç yüz doksan dokuz lira. E, bunların içleri cam oluyor, bilginiz olsun. Şöyle. Evet, burada da yemek taşıma kapları var. Şöyle çatal, kaşık ve bıçağından oluşuyor. E, fiyatları ise ne kadarmış? yüz on dokuz lira. E, fiyat, yok pardon, üç yüz kırk dokuz lira fiyatı. Bunların da içleri çelik oluyor, bilginiz olsun. Ve süzgeç var. Onu da göstereyim. Ee, saplı süzgeç.
Ee, bunun fiyatı şu anda göremedim. Şöyle sizlere göstereyim. Biraz fiyatlarda karışıklık var. Şöyle. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere. Mutfak tartısı oluyor. Ee, bunun da fiyatını göremedim. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Fiyatını görsem e, tekrar gösteririm sizlere. Şu şekilde ve tatlı e, şöyle kaseleri var. İkili olarak satılıyor bunlar da. Şöyle e, dondurmalık olarak da geçiyor. Fiyatları ise e, yüz otuz dokuz lira. E, fiyatları bu şekilde gayet güzelmiş. İkili olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle büyük bir kutu var. Ee, şu şekilde bir göstereyim sizlere. Fiyatları yüz on dokuz lira. Bu da bu bayağı büyükmüş. Şöyle. Evet, burada da cam tabla, kesme tablaları var. Onları da göstereyim. Fiyatları yüz otuz dokuz lira. Evet, şöyle cam oluyor bunlar da böyle çiçek desenli. Şu şekilde bir ürün. Fiyatları ise yüz otuz dokuz lira, yirmiye otuz santim çapında. Evet, burada da tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Şöyle küçük kaplar var. Şu şekilde altılı baharat kaşıklıklar. Bunu göstereyim. Ve şöyle küçük küçük böyle badyalar var. Diş fırçalık var. Şöyle. Ee, başka bakalım. Şöyle e, klip, poşet klipsleri de on yedi lira elli kuruş ve şöyle de kap var. Ee, kare şeklinde. Bunlar bayağı küçük ürünler. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş e, fiyatları ve koli bantları var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, şöyle. Bunların da fiyatları on dokuz lira ve Pirke markasının şöyle soyacakları var. İki farklı renk seçeneği var. Şöyle e, fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira. Ve burada şöyle akım kumandalı prizler. Fiyatları üç yüz otuz dokuz lira.
Şöyle de olanı var. Ve burada bakalım başka neler varmış. Tornavida ve şöyle pense çeşitleri var. E, fiyatları ise bunların ne kadarmış?
Hepsi buradaydı.
E, evet, bunun fiyatı şöyle kırk dokuz liraymış arkadaşlar. E, fiyat yanlışmış. Ürünle fiyatları yan yana koymadıkları için. Şöyle. E, şöyle bu üç yüz kırk dokuz liraymış. Kablosuz kapı ziliymiş bu. Ee, ve burada şöyle eldivenler var. Onlar da kırk dokuz liraymış. Ve burada şöyle de e,
Hangi rengini istiyorsun? Rengini al.
bu da şöyle tornavida setiymiş. Fiyatları dört yüz yetmiş beş lira.
Hangi rengini istiyorsun?
Ee, ve burada şöyle de yine mini da
Turuncu var. Arıyorum hemen canım.
avuç taşıma mı? E, fiyatlar gerçi görünmüyor arkadaşlar ama şöyle göstereyim.
Yok. Şaka.
Şu şekilde ve beşli tornavidalar var. Üçlü olanı var. Mini pense seti var. Fiyatları üç yüz yetmiş beş lira ve avuç taşıma e, makinesi fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Ve şöyle de cam kaseler var. E, bunlar da fiyatları yüz doksan dokuz lira fiyatı. Bu da e, yirmi üç santim çapında şöyle bir kase şu şekilde.
Turuncu.
Evet, Krislo markasında şöyle de pasta tabakları var.
Kırmızı turuncu.
Bunlar da dörtlü olarak satılıyor.
Tamam hadi görüşürüz.
E, yirmi santim çapında fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle ürünler. Evet, burada da şöyle dekoratif hasır örme sepet var.
Efendim. Bakma, bakma.
Fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira. Ve burada da Boriskat e, bombeli bardaklar var.
Sen onları geri
Fiyatları seksen dokuz lira. Evet, şöyle bardaklar oluyor. Gayet güzelmiş, bombeli. Fiyatları seksen dokuz lira. Evet, burada da şöyle renkli süzgeçler var. Fiyatları e, doksan dokuz lira. Fiyatları şu şekilde bir süzgeç çeşidi şöyle oluyor. Şöyle de göstereyim. E, fiyatları da dediğim gibi doksan dokuz lira. Bunlar da yirmi santim çapında. Ve burada derin organize var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların elli dokuz lira.
Ve e, şöyle farklı renkleri de var tabii ki. Hem gri rengi hem böyle pembe tonlarında gayet güzelmiş. Ve burada da çok amaçlı elastik kova var. Bu da bayağı büyükmüş. on altı litrelik oluyor. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada da şöyle spor çantaları var. Cepli oluyor. Şu şekilde renk seçenekleri bu şekilde oluyor. Cepli, e, gayet güzelmiş bunlar da. Fiyatları üç yüz doksan dokuz lira. Kumaşları şöyle yumuşak yani. Ve burada şöyle e, ikili havlular var. Şu göstereyim bunları da. E, fiyatları altmış beş lira ikili olarak. Ve pijama takımları var. Kız ve erkekler için oluyor. Şöyle e, fiyatları yüz doksan dokuz lira. Bir de bu şekilde de erkek çocukları için ve desenleri şöyleymiş. Gayet güzel ve pijama takımı kadınlar için olanı da göstereyim. Ee, bunların da fiyatları üç yüz kırk dokuz lira. Ee, bu büyük beden oluyor bunlarda iki X large ve üç X large oluyor. Ee, bilginiz olsun. Bunlar da bayağı büyükmüş. Ve bloklar var. Şöyle e, fiyatları yüz kırk dokuz lira. Oyuncaklar var şöyle. E, bunlar da altmış dokuz lira elli kuruş. Ee, şöyle karma ürünler var. Fiyatları bunların da aynı şekilde. Tekli arabalar var. Ee, şöyle değişiyor arkadaşlar fiyatları. seksen dokuz lira, altmış dokuz lira ve yüz on dokuz lira olarak değişiyor. Ve burada da parlak e, mucizevi köpük var. Parlat e, şöyle. Fiyatları seksen beş lira. Bu beş yüz yağ sökücü ve yüzey temizleyici olarak geçiyor. Şu şekilde bu ürünün hepsini temizliyor. Ve bakalım burada da kırıcı delici matkap var. Şu arka tarafta oluyor bunlarda. Fiyatları ise bin dokuz yüz doksan T L e, fiyatları. Ve burada şöyle soğuk silikon var. Şöyle e, bunların şu anda fiyatları bakalım. Fiyatlarını göremedim. Şöyle sizlere göstereyim. Çoğunun fiyatı yok. Bunun böyle iki farklı renk seçeneği var. Ee, şöyle de sarı olanı da var. Ve burada da şöyle göstereyim. Ee, bunlar da
O mu? yüz doksan lira.
şu şekilde Yer karoları olarak geçiyor. Şöyle bir ürün. Bunların da fiyatları ne kadarmış? Ee, evet, fiyatlarını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle göstermek istedim. Ve burada da şöyle de ürünler var. Bunlar da mum silikon tabancaları. Ee, onların fiyatları mum e, silikon tabancanın fiyatına bakalım. Evet, çoğunun fiyatını yazmamışlar arkadaşlar. Ondan e, göremiyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Bu da böyle kapı altı illüzyon bantlar oluyor. Ee, böyle de çift taraflı e, bunlar da duşakabin, küvet, lavabo, mutfak tezgahları sızdırmaz bantlar varmış böyle. Ee, şöyle saatler var. Lever, torbe, mini su terazi varmış, mıknatıslı. Ee, şöyle de göstereyim. Kemer, delme zımparaları var. Ee, bunu da göstermiştim galiba. Şöyle. Evet, burada bayağı çeşitli ürünler var. Ee, ama şöyle de teraziler var. Daha küçük boy olanı var. Mıknatıslı oluyor ve daha büyük terazi de var tabii ki. Şöyle. Ama fiyatlarını şu anda göremedim. Şöyle de zımpara tabancası. Şu şekilde ürünler. Ve burada şöyle sineklikler var. Tek kanat var ve çift kanatlı olanlar da var. Ee, şu şekilde fiyatları tek e, kanat e, tek kanat kırk dokuz, çift kanatsa elli dokuz lira. Ee, bunlar kaça kaçmış? yüz otuza yüz elli çift kanat. Tek kanat ise yüz yetmiş beşe yüz yirmi beş olarak geçiyor ve lastikli çarşaflar var. Morilla markasının e, şöyle tek kişilik ve çift kişilik olarak var. E, tek kişiliğin fiyatı yüz kırk dokuz lira. Çift kişiliğin ise yüz seksen dokuz lira. Ve şöyle de yastık kılıfları var. İkili olarak satılıyor bunlar da. E, fiyatları ise elli dokuz lira. Fiyatları bu şekilde. Tekli oyun hamurları var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri on dokuz lira elli kuruş ve tekli arabalar var. Şöyle helikopter. Ee, bakalım başka neler varmış. Şöyle tekli arabalar var.
Ee, ve burada da şöyle görüntü veren uzay aracı var. Şöyle bir ürün. Fiyat iki yüz on dokuz lira ve emzikli şöyle ağlayan e, bebek var. iki yüz seksen dokuz lira. Ve burada şu oyuncak araba var, ışıklı itfaiye arabası. E, fiyatları bakalım. yüz yirmi dokuz lira ve şöyle de taşıyıcı arabalar üç yüz lira ve çantalı doktor diş setleri var. Hem kızlar için hem erkekler için mavi ve pembe olarak yüz yirmi dokuz lira ve eşleşme oyunları var. Fiyatı yüz kırk dokuz lira ve manyetik yaratıcı zeka parçaları var yüz dokuz lira ve burada da üçlü grup priz Goliath setler fiyatı iki yüz kırk dokuz lira ve şöyle de blok oyun setleri var. Fiyatı iki yüz altmış dokuz lira ve karanlıkta parlayan ürünler e, ay yıldızlı fiyatları yetmiş dokuz lira fiyatı. Evet, burada da şöyle temiz su mop seti var. Ee, onun fiyatı o da yokmuş. Şöyle bir ürün. Evet, burada da şöyle buharlı mop temizleyici var. Ee, bu da şöyle bir ürün, böyle görselde olduğu gibi. Fiyatı iki bin dört yüz elli lira. Ee, ve Arzu markasının şöyle de bir saç e, bin iki yüz voltluk üç yıl garantili saç buklesi şekillendirici olarak geçiyormuş. E, fiyatı ise bunun üç yüz yirmi dokuz lira. E, fiyatı bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.